Allah da gelene şükredecek. Başka bir şey yok. Size de geliyor, size yani al, al da şunda da yiyin. Alın birer tane alın da yiyin.
Bugün dedik köylere gidelim. Sizin haliniz nasıl onu görelim.
Ya bu, bu, bunları da, bu, bunlar da Maraş'ta oturuyor işte bunlar. Geldiler Maraş'ta geldiler, bak para buldu gitti. Sen o da şeye gitti. Nereye gitti? Yedi sene <laughs> evlatımı kaybettim. Bir tane iki tane daha yedi tane evlatımı kaybettim. Yedi tane. <laughs> Ne yapayım ben? Ölsem bundan iyiydi. Ölmedim, yaşım seksen altı. Ölmedim. E, Ne yapayım ben? Ben ölsem bir gözüm görmezdi. Benim bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı yani. Size oğlum Allah uzun ömür versin. Başka bir şey demem.
Amin.
Allah acı göstermesin. Ne yapacağım?
Amin inşallah.
Şu çadırın ağzını da kapatak. Orada bir şey kalmadı.
Usandırdım. Ben yavrularımı bırakıp da bir yere gelemem.
Durum yık, komple köy yıkılmış. Hiçbir şey yok. otuz üç kişi ölü var. Hepsi de enkaz altında çıkarıldı. Yardım geliyor. İyi ki hepsi geliyor. Yani ola, e, isteyeceğimiz olan dışında da var. Olmayanlar da var. Hepsi geliyor. Yani yiyecek olarak var. Yatak, matak, yorgan hepsi var.
Ama orada çıktım, hemen arabama bindim geldim zaten.
Evet.
Geldim hemen hiç, bir, bir buçuk saatte geldim.
Antep nasıl?
Yok kimse kaybolmadı. O sadece bir akrabası, o kayboldu, o başka değil yani.
Toprağın altında kaldık oğlumla. Direkt üstümüze düşmedi, beton geldi. Onunla böyle üçgen şeklinde durmuş. Eşim karanlıkta saçımdan beni şey buldu. Toprağa çekince şiddetli olunca duvarı patlattı. Biz bizi öyle kurtardı. Enkaz kendi imkanlarımızla çıktık biz.
Kendi, kendi imkanlarınıza mı çıktınız?
Ama bilmiyorum.
Çadır falan verdiler mi?
Çadır verdiler, evet.
Rabbim bir daha yaşatmasın. Yani bir saat kaldınız enkaz altında.
Ağın içinde. Bir saat kaldık, evet. Enkazın altında.
Rabbim bir daha yaşatmaz inşallah.
Tamamen böyle girdik, kolumuzu kıpırdatamadık.
Benim çocuklarım. Oy oğlum. Allah'ım.
Rabbim sabırlar versin.
Bu acıyı bize yaşatmayasın.
Rabbim sabırlar versin.
Oh.
Ee, yavrularımı kaybettim.
Çok çok geçmiş olsun.
Hepsini kaybettim. Hepsini kaybettim. Bir şey bilmeyeyim. Şaşkınım.
Ka- kaç çocuğunuzu kaybettiniz?
Altı tane çocuğum, torunlarımı, oğlumu kaybettim. Hepsini kaybettim.
Efendim kardeşim.